Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte örümcek oynuyoruz. Yani Spider. Bu çok güzel bir oyun arkadaşlar. Şu anda kişileri bekliyoruz. Bakalım oyunlar, oyunda kimler varmış? Esra varmış. Tanem varmış. Ben varım. Yusuf varmış arkadaşlar. Bu oyun çok güzel bir oyun. Ben oynamayı çok seviyorum arkadaşlar. Siz de oynayabilirsiniz. Son bir kişi kaldı. Evet, Gül de geldi arkadaşlar. O zaman oyuna başlayalım. Yükleniyor. Arkadaşlar ilk kime gelecekse o ebe olmayacak. Yani Spider-Man olmayacak. Spider yani. Bakalım ilk önce kime geliyormuş. Bana geldiğine göre ben ebe olmayacağım. Benim yanımdaki çocuk olacak diye düşünüyorum. Aa, kız oldu arkadaşlar. Karşımdaki kız. Arkadaşlar şimdi biz dede, dedemle oturuyoruz ve bir ses duyduk arkadaşlar. Ses nereden geldi acaba? Arkadaşlar. Dede sen gidecek misin oraya? Heh, başladık. Arkadaşlar ben koşuyorum. Anahtarlar bulmamız lazım. Anahtarlarla kapıları açacağız ve buradan çıkacağız arkadaşlar. Yukarı çıkıyorum. Şimdi arkadaşlar buradan anahtar bulmam lazım. Burası için merdiven lazım. Şimdi merdiveni arıyorum. Arkadaşlar bakın geliyor. Gelirse buradan ineceğim. Arkadaşlar nerede bilmiyorum ve çok korkuyorum. Ah, merdiveni bulmuşlar arkadaşlar. Orada galiba bomba vardı. Arkadaşlar birisini yiyor örümcek, gördünüz mü? Ama gelemiyor. Geldi galiba. Gelirse ben kaçarım. Hadi bay bay, ben kaçtım. Yukarıda işim var arkadaşlar. Şimdi oradan bombayı alıp patlatıp aşağıya inip oradaki bir tane düğme var, ona basacağız ve kaçacağız. Kapı açılacak. Acaba örümcek nerede arkadaşlar? Bir anda karşıma çıkarsa korkarım. Merdivenlerdeymiş. Burası için kırmızı anahtar lazım ve şimdi çıkıyorum. Şuradan ineyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi buraya yeşil kilit lazım. Levye ile de kapıyı açacağız. Burada ve burada yakalayamıyor arkadaşlar. Oyun taktik buldum oyunda. Nerede kaldın ya? Arkadaşlar yanındaki kız enerji şeyini bulmuş. Pilini. O kapıyı açarsak, onu koyarsak kapının bir tanesi açılacak.
Burada bir tane mezar var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ama İngilizce olduğu için okuyamadım. Şimdi bakalım örümcek bir anda karşıma çıkarsa korkarım. İnşallah burada değildir. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar kırmızı anahtarı buldum. Kırmızı anahtarla da şuraya, şuradaki kapıyı açacağız. Ama geliyor arkadaşlar. Benim hemen kaçmam lazım. Heh, arkadaşımız oraya açtı. Oradan şimdi pili koyacak arkadaşlar. Hemen koşalım koşalım. Ben de kırmızı kapıyı açacağım. Geliyor mu acaba orada arkadaşlar? Gelirse, beni kovalarsa. Yeşil anahtarı bulduk arkadaşlar. Şimdi yeşil anahtarla da kapıyı açacağız. Arkadaşlar geldik şu anda. Sarı anahtarı aldık. Sarı anahtarla da o oradaki şurayı patlatmalıyız arkadaşlar. Ondan sonra da içine girip orayı, orayı açacağım. Sonra yeşil, turuncu anahtar çıkacak. Onunla da çatı katındaki yeri açacağım. Oradan da galiba böcek ilacı çıkacak. Yukarı çıkalım. Çık çık çık. Galiba buldular arkadaşlar. Mavi anahtar lazım burası için. Arkadaşlar aşağıda her an beni yakalayabilir. O yüzden kaçmam lazım. Aşağı in. Heh, gel, geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu bizi çok kovalıyor ya. Bu çok hızlı. Hemen çıkalım. Arkadaşlar ben kızı takip ediyorum. Kızı şimdi oradaki pili takacak. Ve şuradaki bir tane şey yeşile döndü gördüğünüz gibi. Ondan sonra bizim bombayı bulmamız lazım arkadaşlar. Çıkalım yukarıya. Yukarıda olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlar bir kişi öldü. Bir kişi yemiş örümcek. Şimdi burayı patlatacağız galiba. Bakın gördüğünüz gibi bomba lazım. Şimdi oraya gidelim arkadaşlar. Bakalım burada eksik bir şey varsa unutmuşsak alalım. Çünkü her şey işimize yarayacak bunda. Şimdi arkadaşlar kız galiba bombayı buldu ve patlattı. Şimdi aşağı inip sarı anahtarla oradaki yeri açacağız. Ama bakalım. Arkadaşlar bir tane Arkadaşlar bir eşya lazımmış. Onu da arkadaşımız buldu zaten. Şimdi aşağı inip orayı açacak. Ben de şuradaki evet burayı açacağım. Buradan da bakalım. Arkadaşlar buradan da turuncu anahtar çıktı.
Şimdi yukarıya çıkmamız lazım. Heh, arkadaşlar. Son levye lazım. Ama bizi kovalıyor. Hayır, arkadaşımızı öldürme. O bana yardım etti. Heh, kaçtı. Şimdi ben burada durayım. Buraya gelemiyor çünkü. Heh, gitti mi ne? Gitti gitti. Hadi gidelim. Arkadaşlar şimdi yukarı çıkmamız lazım. Ee, son levye yukarıda arkadaşlar. Onu bulup hemen burayı açıp çıkmamız lazım. Hadi bakalım hadi. Buldunuz mu? Ben arkadaşlar bir anda, bir anda son anda karşıma çıkacak diye korkuyorum. Tam oyunun bitiminde çıkmasını istemiyorum. Hadi bakalım hadi. Buldunuz mu? Ya ya bir anda karşımda çıkarsa korkarım ben. Hadi gideyim gideyim, böyle buralarda unutulan bir şey varsa alayım. Arkadaşlar galiba buldu. Arkadaşlar geliyor galiba, kapıyı kapattı. Buradan hemen kaçalım. Ay, ya yüzme kapattı ya. Hemen kaçalım kaçalım kaçalım. Ya neden kapatıyorsun kapıları? Arkadaşlar buraya baktı ve hiçbir şey bulamadı. Aa, orada levye vardı. Aa, düştüm. Arkadaşlar beni yiyor. Kaçayım şuradan, hemen geliyor. Arkadaşlar levyeyi de gördünüz mü? Kırmızı odadaydı. Hemen çıkalım çıkalım çıkalım. Buldular galiba. Arkadaşlar başardık. Arkadaşlar şimdi sandalımıza binip kaçıyoruz. Gerçekten çok güzel bir oyundu. Videonun tamam devamını istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.